Domuz eti ürünleri verdiler milletin denemesi için. Biz bunları kime denetleteceğiz?
Memlekette ne kadar haram yiyen varsa onlara deneteceğiz.
Yani haramı kim yer? Haram yiyen yer.
Bunları kapının önüne bırakak da millet elimizde görüp şüphelenmesin.
Doğru.
Üç kız bir oğlan.
E Allah bağışlasın. Bende de dört as var.
Merhabalar, yeni bir sosis firması açıldı. Denemek ister misiniz?
Ya bu adamı kim içeriye aldı? Az tadıyla bir kumar oynayamayacak mıyız?
Bir tadına bakın. Bence beğeneceksiniz.
Ver hadi ver. Ya bunun tadı niye böyle acayip?
İlk defa mı domuz eti yiyorsunuz?
Domuz eti mi? Ulan Müslüman mahallesinde domuz eti mi satıyorsun lan sen?
Müslüman mahallesinde kumar oynuyorsunuz ama.
Onunla o bir mi lan?
Değil mi?
Değil tabi. Atın lan bunu dışarı. Az tadıyla bir kumar oynayamadık.
Merhabalar. Yeni bir salam fabrikası açtık da.
İyi, hayırlı olsun.
Denemek istemez misiniz?
E davaysa kutuyu komple ver. Ailecek deneyelim.
Olur. Yalnız domuz etinden yapılıyor.
Lan kozalak, domuz eti haram. Sen bilmiyor musun bizim domuz etine karşı duyarlı olduğumuzu?
Çeyrek mi yarım mı tam mı?
Çeyrek.
Maşallah gerçekten de harama karşı bayağı hassasmışsınız.
Bununla o bir mi lan kösnük?
İyi de haram haramdır emmi.
Lan bu kafayı yemiş. Nimet anadan mı aldın?
Yok, kısmet anadan aldım.
İyi, bu da iyi.
Al sana yüz bin lira, iki yüz olarak geri alırım ha.
Yüz bine yüz bin faiz çok değil mi amca?
Çok.
Biraz düşük faizden versen.
Düşük faiz istersen git bankadan al oğlum. Bizimkiler böyle.
Kredi puanım kötü. Bankalar kredi vermiyor ki.
Başka çaren yok. Kapat çeneni al git işte. Sen ne kadar istiyorsun oğlum?
Ben faizle para almaya gelmedim amca.
Ya ne için geldin baba kurban?
Yeni bir sosis firması açıldı, ürünü denetiyorum.
Eşek eti olmasın.
İçini rahat tut amca, eşek değil.
Ver bakayım bir tane hele. Da bu niye böyle tuhaf kokuyor?
E domuz eti tuhaf kokar.
La seni öldürürüm, Müslüman bir adama haram yedirmeye utanmıyor musun?
Faizle haram yiyorsun ya, bunu da yersin diye düşündüm.
La yürü git, dükkanın bereketini kaçıracaksın, hadi yürü. Neyse ben de cumaya gideyim de ön saflardan yerimi alayım.
Lan akıllı olsana lan. İçtiğini bilmiyorum, ağzından akıyor. Boşa yiyor, para veriyorum ben. <laughs>
Merhaba.
Bu ses ne ya? Lan yoksa senden mi ses geldi? Sen de mi sarhoş oldun? Hadi ben neyse. <laughs>
Yeni bir ürünümüz vardı da denemek ister misiniz?
Hı? Ne ürünü ya?
Salam.
Ver bakalım, biranın yanında iyi gider. Tadı ne bu lan?
E, domuz eti ya, ondan tuhaf gelmiş olabilir.
Domuz eti haram, bilmiyor musun? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ne dalga geçmesi? Alkol de helal değil.
Aynı şey değil. Niye domuz etini yedirdin bana? Ha?
Harama bu kadar duyarlı olduğunuzu bilmiyordum.
Yürü git lan buradan. Müslümanız. Tabii ki de duyarlı olacağız harama. Diğer buram nerede ya? <laughs> Buradaymış.
Ne yaptın, denetebildi mi kimseye?
Yo, kimse denemek istemiyor. Sen ne yaptın?
Canımı zor kurtardım.
Bizim millet bütün haramları kabul ediyor da domuz etine karşı biraz hassaslar. Gidek patrona söyleyek de burada şube açmasın.